Çekmeköy Web TV ekranlarında Ailem Bilir yarışmasıyla yepyeni bir bölümle yeniden karşınızdayız. Bugün bizlerle Karadereli ve Akıncı aileleri yarışacak. Yine güzel, eğlenceli, zevkli, çekişmeli, mücadele dolu bir yarışma olacak. Bunu biliyoruz ve hiç zaman kaybetmeden hemen yarışmaya geçiyoruz. Ailem Bilir başlıyor. Çekmeköy Web TV ekranlarında Ailem Bilir yarışmasında yeniden sizlerle birlikteyiz. Akıncı ailesi ve Karadereli ailesi bizlerle beraber olacak. Bakalım nasıl bir sonuç bizi bekliyor ama biz bu yarışmada her zaman çok eğleniyoruz. Öyle söyleyeyim. Güzel vakit geçiriyoruz. Evlerde geçiriyoruz daha çok zamanımızı bu süreçte. Evlerdeki bu dönemde de hani biraz eğlenelim, biraz vakit geçirelim, komşularımızla tanışalım diye de böyle bir şey yaptık. Siz de bizi evinize kabul ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi isterseniz önce ailelerimizi tanıyalım. Alfabetik sırayla yapıyoruz. Akıncı ailesiyle başlayalım. Neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor günleriniz? Kaç kişi katılıyorsunuz? Bizi nereden gördünüz? Nereden öğrendiniz? Neden geldiniz? Bunları soralım.
Ben Kemal Akıncı, 36 yaşındayım. Çekmeköy'de 36 senedir oturuyoruz. 1984'te geldik. Aileme abim, eşim, yanımda da kardeşim var burada. 5 kişi katılıyoruz. Çocuklarım evde yatıyorlar. Onlar sünnet oldular bugün.
Maşallah.
İki tane oğlum var. Biri 5, biri 6 yaşında. Taşdelen'de bir elektronik firmasında depo sorumlusu olarak çalışıyorum.
Ne kadar güzel.
Bu kadar.
Başvuruyu kim yaptı? Siz mi yaptınız? Yoksa aileden başka biri mi yaptı?
Başvuruyu ben yaptım. Telefonuma mesaj geldi. O şekilde yaptım.
Süper olmuş o zaman. Şimdi de Karadereli ailesini tanıyalım. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl geçiyor günleriniz?
Teşekkür ederim. İyiyiz. İsmim Mesut Karadereli. 43 yaşındayım. Yaklaşık 4 yıldır Çekmeköy'de oturuyoruz. Daha önce Ümraniye'deydik. Buraya taşındık. Mutluyuz da Çekmeköy'de oturmaktan. Daha sakin, daha güzel bir yer.
Şimdi yarışmada biliyorsunuz 15 tane soru soruyoruz. 15'er saniye. Yani tabii bu 15 saniye illa bitti hadi kaldırın diye bir durumumuz yok. Yani bu süreye riayet etmeye çalışıyoruz. Edemezsek de bir şey yapmıyoruz tabii. 15 saniye süremiz var. En çok doğru cevabı veren kazanıyor. Mümkün olduğunca kopya çekmiyoruz.
Sıraların arasında gezemiyorum. <laughs> Yani şey olmasın, şaka şaka olarak uyarıyorum tabii. Haksızlık olmasın istiyoruz. Yani eğer böyle ufak tefek şeyleri tabii ki aramızda sıkıntı yok. Bazı
Şıklı sorumu soruyorsunuz yoksa biz sorduğunuz soruya biz cevap mı yazacağız?
yok. Evet, net cevap istiyoruz.
Ha, net cevap.
Ama tabii net olmadı yani şuraya da yazsanız, şöyle de deseniz olur gibi şeyler söylüyorum. Sıkıntı yok ama şık yok. Ben A'dan sonra ne gelir diyorum. Siz B yazıyorsunuz. O kadar.
Anladım.
Tamam.
Tamam.
O zaman hazırsanız ilk soruyla başlayalım. Kadın sinema ve tiyatro oyuncularına ne ad verilir? Kadın sinema ve tiyatro oyuncularına ne ad verilir? Bakalım Akıncı ve Karadereli aileleri cevap verebilecekler mi? Tabii iki ailemiz de bitirince o tahtaları kaldıracağız. Akıncı ailesi de bitirdiyse tartışma var herhalde orada. Karar veremedik.
Heyecanlandım.
<laughs>
Heyecanlandım biraz.
Ne yazdınız da sildiniz, onu birazdan soracağım.
Tamam.
Bitti mi? Hadi çevirelim o zaman. Aktris, aktris doğru cevap. 10'ar puan getirdi iki ailemize de. Ne yazmıştınız?
İlk önce oyuncu yazmıştım. Sonra değiştirdim. Eşim yardımcı oldu sağ olsun.
Ha, tabii, evet zaten oyuncuyu soruyoruz. Oyuncunun adı. Doğru. Tamam. Geçiyorum ikinci soruya.
Oradan yazalım.
Siz eşiniz oradan ayrılmasın.
Evet, o benim bilgi küpüm.
Tebrik ediyoruz. İki ailemiz de 10'ar puanla başladı. İkinci soruya geçiyoruz. 19 litrelik su şişesine ne ad verilir? 19 litrelik su şişesine ne ad verilir? Yazdıysak hadi çevirelim. Görelim bakalım. Damacana, damacana 10'ar puan daha getirdi iki ailemize. 2'de 2 kayıpsız gidiyor iki ailemizde. Tebrik ediyoruz. Bu arada şunu söyleyeyim. Geçmiş programlarda bir yarışmacımız 15'te 15 yaptı. Ama bir kez yapıldı.
Biz de yaparız inşallah.
İnşallah rekoru egale ederiz.
Bakalım siz yapabilecek misiniz? Geçiyorum üçüncü soruya. Üniversitede akademik ve yönetim kadrosunun başında olan kişiye ne denir? Akademik kadronun ve yönetim kadrosunun başındaki kişiye ne isim verilir üniversitede?
Sorular çok kolay geldi galiba.
Evet, kolay.
Evet. <laughs>
Birazdan zorlaşacak herhalde. Bu kadar kolay sorduğuna göre.
Bilmiyorum ki aslında çok da şey değil. Şimdi bakalım. Hadi görelim. Yazdık mı Akıncı ailesi?
Yazdık, yazdık.
Görelim cevabı o zaman. Bir harfini gördük ama doğru. Evet. 10'ar puan rektör. İki ailemize de 10 puan kazandırdı. Şimdi kalabalık aileler var. Akıncı ailesi orada kalabalık bir aile olarak duruyor. Bir ailenin geçmişten bugüne kadar üye listesine ne denir? Geçmişten bugüne kadar gelen üye listesine ne denir? Bir ailenin geçmişten bugüne kadar tüm üyelerinin yer aldığı listeye ne denir? Çok Akıncı ailesinde çok hararetli tartışmalar oluyor orada.
Evet. İstişare yapıyoruz. <laughs> %100 doğruya gitmeye çalışıyoruz.
Yazdık mı cevabı?
Evet.
Tamam. O zaman hadi görelim iki ailemizden de.
Soy yazdım ben.
Soy ağacı, soy ağacı. Doğru cevap soy ağacıydı ama soyu da kabul ediyoruz. 10'ar puan daha. 40'ar puan da iki ailemizde tebrik ediyoruz. Kayıp yok şu ana kadar. Bakalım bunu biliyor musunuz? Çekmeköy'de oturuyorsunuz. Akıncı ailesi 36 yıldır oradasınız. Karadereli ailesi 4 yıldır oradasınız.
Evet.
2009'da kurulmuş bir belediye var. Yaklaşık 11 yıl oldu. 11 yılı doldurdu.
Evet.
Peki Çekmeköy Belediyesi'nin telefon numarasını biliyor musunuz?
Evet.
Çekmeköy Belediyesi'nin telefon numarası nedir?
Hiç işimiz düşmedi. Aramadım. Evet.
Karadere, vallahi çok emin yazdınız kendinizden Karadereli ailesi. Vallahi.
Demek ki belediye yok.
Konuşurken mümkün olduğunca bu tam ortada kamera var ya, ona doğru konuşursanız ses böyle gelmiyor çünkü öbür türlü.
Belediyeyle sıkça görüştüğüm içindir diyorum. Hemen bildim yani.
Tamam, süper o zaman.
Bir yerden sordum.
<laughs> Çalışılan böyle sorular çıkınca da ben üzülüyorum. Yani çalıştığınız yerden sorunca da boşa sormuş gibi hissediyorum kendimi. <laughs> Hadi görelim cevapları. 600 0600 06 30 600 0. Yanlış mı o?
600 06 çift 0.
600 çift 0 06 değil mi o?
06 600 06 çift 0.
Böyle değil mi? Yanlış. Karadereli ailesi altının yerini karıştırdı.
Olabilir.
Aa.
Bir de çift sıfırlısı var. Çift sıfır çift sıfır da var. Çift sıfır sıfır.
İki tane var. Evet, 600 06 çift 0 yani 600 0 600. Bir de
Bir de çift sıfır çift sıfır var.
evet. O son 6 değil mi son?
Evet, o da var. Ya bu 0 6, evet şu 6.
Evet.
6.
Yanlış.
Yanlış değil ya, yanlış yazmışım.
<laughs>
<laughs> Biz doğru yazdık.
Kaydırma yaptınız. Sınavda kaydırma yaptınız.
Evet.
Acele ettik. Acele ettik cevabı yazar.
Canınız sağ olsun. 10 puanı Akıncı ailesi aldı. Geçiyoruz 6. soruya. Şimdi önceden hepimizin yaşları aşağı yukarı kurtarıyor bunu. Neyse ki iyi oldu. Önceden bir oyun vardı, böyle elimizde oynardık. Ve bu oyunda biz hep bir uzun çubuk beklerdik. Hep kenarlar boş kalırdı burada. Bu oyunun adı neydi? Yukarıdan gelen şekiller olurdu. İşte kare gelirdi, iki tane küp üst üste gelirdi. Ondan sonra böyle Z şeklinde bir şey vardı. T gibi olanı vardı. Kısa çubuklu bir T'si vardı.
Çok oynardık zaten onu.
Evet, hazır.
Sabahları az etmedik o oyunda elimizde. Hadi görelim cevapları. Tetris, Tetris. Doğru cevap iki ailemizde 10'ar puan kazanmış oldu. 6 soru sonunda 60 puan Akıncı ailesi, 50 puan Karadereli ailesi. Daha soracağımız 9 soru var.
Bir tane daha
Çok var daha. Tetris oynar mıydık eskiden?
Çok oynardık.
Değil mi? <laughs> Dünyanın en büyük adası neresidir? Dünyanın en büyük adası neresidir? Dünyanın en büyük adası acaba neresidir?
Söyleyeceğim.
Bir ipucu vereyim.
Anne.
Kıta olan değil.
Evet.
Kıta olan değil.
Anne, ben hemen geleceğim biraz.
Kısa olan değil.
Avustralya değil yani. Evet, Avustralya değil.
He. Tamamdır.
Acaba dünyanın en büyük adası neresidir? Ben de bu soruyu ilk yazarken aklıma hemen Avustralya geldi. Acaba böyle mi? Daha sonra kontrol ettim ama Avustralya değil.
Ben de geldim. Nasıl?
Anlayamadım Karadereli ailesi.
Kısa.
Kıta olan değil, Avustralya değil.
Aynen. Ne geldi?
Biz hazırız.
<laughs>
İki falan fazla yazın.
Ben de bilmiyordum vallahi bu soruyu. Yazdığıma bakmayın. Sonradan öğrendim. Yazdık mı?
Biz de yazdık ama yani emin değiliz.
Bakalım, olsun. Hadi görelim cevapları. Antarktika, Grönland. Doğru cevap Grönland.
Çalışıyor.
Evet. Grönland doğru cevap. 10 puan getirdi Akıncı ailesine.
Ailesi.
Antarktika galiba güneyde oluyor. Güneydeki kısım. Dünyanın güneyinde. Grönland kuzeyde. Danimarka'ya bağlı özel bir bölge. Ve %81 su, buzla kaplıymış ve yazın bile en yüksek sıcaklık -7 derece oluyormuş Grönland'da. Çok fazla yaşanabilecek bir yer değil ama tam bana göre, ama yaşamak için tercih edilecek bir yer değil.
Doğrudur.
Sıcağı hiç sevmem çünkü.
Bana da.
Ne kadar soğuk o kadar iyi.
Ben çok severim sıcağı.
Sıcağı mı seviyorsun?
Evet, ben güneşin, ben havuza gittiğimde sıcak kumların içinde yatıyorum.
Tamam, havuza gidince ben de sıcağı seviyorum ama tatile gidemediğim zaman hiç sevmiyorum sıcağı.
Ben hep seviyorum.
<laughs> Aferin sana, tamam. Geçiyorum 8. soruya. Birini ilk gördüğümüzde edindiğimiz izlenime bakarak birini ilk kez görüyorsunuz ve o kişi hakkında bir şeyler hissediyorsunuz, yani düşünüyorsunuz. Bu kişinin diğer özellikleri hakkında çıkarım yapmaya ne denir? Bir kişinin bir kişiyle karşılaştık ve ondan aldığımız ilk elektrik, ilk temas ne hissettiysek onun diğer yaşamı hakkında da bir şeyler hissediyoruz. Böyledir. Bu böyle yapar, şöyle yapar, şöyle bir kişiliği, karakteri vardır. Burada kopya çekebilirsiniz. Hadi buna izin veriyorum. Cep telefonu varsa yanınızda kopya çekebilirsiniz. Karaderili ailesi,
Ne?
cep telefonu, tablet, bilgisayar varsa bu soruda kopya çekmeye izin veriyorum.
Benim arkamda tableti var. Yazalım mı? Getireyim. Kopya çekmek olursa.
<laughs>
Emin değiliz ama bir şey yazdık.
Tamam.
Tolga Bey.
Hadi o zaman görelim cevapları bakalım. Ha, yazıyor musunuz? Kopya mı çekiyorsunuz orada?
Ben yazdım.
Bakalım. Akıncı ailesi ön yargı, intiba. Tabii bunlar evet bizim kendi dilimizdeki şey anlatımları ama doğru cevap halo etkisi. Halo etkisi. Halo.
Ha,
Evet.
Allah.
Biraz tıp ve psikolojiyle ben de bilmiyordum. Biraz
Biraz zordu. Bayağı bir zordu.
bu soruyu zor olsun diye sordum zaten. <laughs> Böyle sorular güzel oluyor. <laughs>
Evet. Neyse rekoru kıramadık, ona üzüldüm.
Olsun, canınız sağ olsun, bir şey olmaz.
Eyvallah.
Geçiyoruz 9. soruya. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Otomobilleri çalıştırmaya yarayan düzeneye ne ad verilir? Arabaları çalıştırmaya yarayan düzeneye ne ad verilir? Yani arabanın anahtarını takarız mesela, takarız çalıştırırız böyle. Bunu yaptığımıza ne ad verilir? Hatta arabanın anahtarına da bir şey bir şey anahtarı denir.
Aynen.
Evet.
Arabanın anahtarını aldım. Bu. Taktım.
Evet.
Nereye taktım arabanın anahtarını?
Ha.
<laughs>
Farklı oldu sanki.
Arabayı
Arabaya taktım. Bir şey anahtarı. Yani böyle hop. Bakalım doğru cevap geldi mi? Bir tek adını söyleyemedim. İnşallah doğru anlatabilmişimdir ya, bilmiyorum da.
Süper kopya verdiniz Tolga Bey.
Valla Karadereli ailesinin kafasını karıştırdım galiba. <laughs> Sizin mahalleden geçemeyeceğim. Hadi görelim cevapları. Kontak, kontak. Doğru cevap.
İyi ki.
Onar puan aldı iki ailemizde. Çekmeköy'de vakit geçiriyor musunuz bilmiyorum. Yani iş dışında ne kadar zamanınız oluyor? Gerçi hafta sonları gezmek, dolaşmak için gayet uygun yerler var Çekmeköy'de. Doğayla iç içe, bütünleşik. Şimdi Çekmeköy'de bir tane mesire alanı söyler misiniz bana? Çekmeköy'de bir tane mesire alanı. Birkaç tane var.
Parkta değil mi?
Yani mesire alanları, böyle ormanlık alanlar var. Biraz yukarıda, biraz daha yine şehrin içinde. Size de yakın. O mesire alanlarında 1 Haziran'dan itibaren açıldılar gerçi ama öncesine kadar, yani 1 Haziran'a kadar kullanılmıyordu. Ama bu Covid-19 salgınından önce sürekli olarak orada etkinlikler yapılırdı. Piknikler, işte dernek toplantıları, hafta sonunda sabah kahvaltılarına gidilirdi mesela, ailece gidilir.
Takip olun.
Çekmeköy'de birkaç tane mesire alanı var. Acaba bunlardan birini yazabilecek misiniz?
Biz hazırız.
Tamam. Karaderili ailesi de yazdıysa görelim cevapları. Taşdelen mesire alanı, Taşdelen mesire alanı. Doğru cevap.
Yok.
Reşadiye'de yazabilirdiniz. Reşadiye'de de var. Biraz daha tepede. Taşdelen tabii iki ailemize de yakın galiba. Yanlış hatırlamıyorsam
Aynen.
Aynen.
mahalleleri.
Eşim Taşdelen'de oturuyor. Ben de Taşdelen'de çalışıyorum zaten.
Süper. Tamam. İki ailemiz de 10'ar puan kazandı.
Bize.
Taşdelen mesire alanı iki ailemize de 10'ar puan getirmiş oldu. 11. soruya geçiyoruz. Memleketler neresi?
Kastamonu.
Kastamonu. Sizin Karaderili ailesi? Çorum. Tamam. Bakalım bunu bilecek misiniz? Bilirsiniz. Karaman, Merinos, Kıvırcık bunlar hangi hayvanın türleridir?
Evet.
Karaman, Merinos, Kıvırcık. Acaba bunlar hangi hayvanın türleri? Çevirmeyin, çevirmeyin hemen. <laughs>
Ya başka hayvan mı Allah?
Yazdıysak hadi görelim o zaman.
Hadi gerek.
Koyun, koyun. Evet. Doğru cevap. İki ailemizde 10'ar puan
Aynen.
Böyle sonradan çıkarıyor.
kazandı koyun cevabıyla.
Zaten
Türk müziğinin minik serçesini bilirsiniz.
evet.
Sezen Aksu'yu sormayacağım. Sezen Aksu'dan bir şey soracağım.
Ee, biz de hemen yazıyorduk hocam. <laughs> Hevesimizi kırdın.
<laughs> Sezen Aksu'nun bir şarkısında hiç sahip olamadığını söylediği bir hayvan var. Acaba bu ne? Sezen Aksu'nun şarkısında hiç sahip olamadığını söylediği bir hayvan var.
Korkuyor yalnız sana da bekliyorum ben sana da.
Karaderili ailesi yazdı. Akıncı ailesi yazdı mı? Tamam, o zaman görelim cevapları.
Yazdı.
Ne oldu?
Kedi, kedi. Doğru cevap. İki ailemize de kazandırdı. Evde kedi falan var mı? Hayvan besliyor musunuz?
Ama onların iki türlü.
Karaderili ailesinde yok. Akıncı ailesinde var mı evde beslediğiniz hayvan?
Kedi geliyor.
Kedimiz var, kapının önünde besliyoruz.
Hayır.
Ama yeryüzünde en sevdiğim hayvan da kedi.
Ev kedisi olmuş o zaten canım, kapının önündeyse.
Evet.
Tamam. Geçiyoruz 13. soruya. Tek mi çift mi diye bir soru duyduğunuzda bu acaba hangi oyunu oynadığımızı gösterir? Tek mi çift mi sorusu hangi oyunda sorulur?
Tek mi çift mi sorusu hangi oyunda sorulur? Benim aklıma bir şey daha geliyor ama bu tabii oyun değil, bu eşek şakası biraz. Tek mi çift mi acaba hangi oyunda sorulur?
İnşallah bilmiyorum.
Biraz ağır bir oyundur. Biraz ağır yük taşıyor olabilmeniz gerekiyor.
Evet.
Yük taşıyor olabilmeniz gerekiyor.
Yani yapayım mı? Ama
Hazır mıyız? Hadi görelim cevapları. Uzun eşek, uzun eşek. Doğru cevap. 10'ar puan iki ailemize de. 13. soru geride kaldı.
dördüncü.
12. Evet, 120 puana 100 puan. Evet.
Evet, iki soru vardı.
Şu anda daha bir
Soru var. Doğru. 120'ye 100. Şimdi burada Akıncı ailesinin iki soruyu da bilememesi ve Karadereli ailesinin iki soruyu da bilmesi gerekiyor.
bu soruyu
Şimdi bir eskilerin kullandığı bir kelime soracağım.
elde edeceğim.
Acaba bu ne demektir diye.
Etkileri kullandım.
Duymuşsunuzdur belki ama soruyorum.
Öyle mi?
Tevatür ne demektir? Tevatür.
1, 2, 3,
Tevatür acaba ne demektir? Mesela şöyle bir cümle içinde kullanayım size. Belki bir ipucu verir. Bir muhasebe dükkanı, muhasebe ofisine gittiniz. Burada duvarda yazabilir. Yani şeyle alakalı. Bu işletmede tevatüre göre işlem yapılmamaktadır. Tevatür acaba ne demektir?
Öyle.
Acaba tevatür ne demek?
Bunlar kopya çekiyorlar yalnız. Gel baba.
Akıncı ailesi ne yazdınız, sildiniz? Heh. Hazır mı cevap?
Hayır.
Hazır.
Hadi görelim bakalım. Çok yaygın söyleyiş, söylenti.
Çok yaygın söylenti.
Söylenti. Söylenti. Evet. Söylenti doğru cevap.
Ben direkt
Ekranın görünmeyen kısmında kopya çekmiyorsunuz değil mi Akıncı ailesi?
Yok.
yok canım. Estağfurullah. Çalışıyoruz.
Dersimize çalışıyoruz. Ailece.
İstişare yapıyoruz. İstişare.
Tamam.
Bu tarafa doğru yapıyoruz işte yalnız.
<laughs> Göremiyoruz çünkü bizim gördüğümüz alan sınırlı. Ne olduğunu bilemiyoruz ekranın öbür tarafında.
Böyle çevirelim o zaman ekranı.
Böyle.
<laughs>
Burada eşim var yanımda.
Yok yok, şaka yapıyorum canım.
Eşim
15. soruya geçiyorum. Bugün de eskilerden çok soru gelmiş.
Aynen.
Eskilerden.
Evet. Şimdi 1988 yılına gideceğiz. 1988. 1988 yılında tedavüle çıkarılan, arka yüzünde Fatih Sultan Mehmet portresi olan mor renkli kağıt paramızın değeri nedir? Yani kaç liralık kağıt para?
2.
Mor. Arkasında Fatih Sultan Mehmet'in resmi var. 1988 yılında çıktı ve 2002 yılında da tedavülden kaldırıldı.
Kaçta kaldırıldı?
2002.
İki de.
Yani daha 6-0 atmamıştık o zaman.
10 bin olabilir mi?
Mor renkli bir para soruyoruz. Eski Türk lirası. YTL'den önce.
Hayır.
Acaba?
Ya,
Doğru cevap.
9 dakika kalmış.
Selim, sen o parayı gördün mü acaba?
Ne?
Gördün mü acaba o parayı?
Ya.
Görmedin mi? Tamam, hadi görelim cevapları o zaman. 250 bin, 1000 lira. Doğru cevap 1000 lira. 250 bin galiba maviydi. Yanlış hatırlamıyorum.
abi, kim söyledi?
Ya.
10 puan Karadereli ailesinin oldu ve sonuç Akıncı ailesi 15 soruda 130 puan, Karadereli ailesi 15 soruda 120 puan.
Neyse, bitti ama.
Akıncı ailesini tebrik ediyoruz. Karadereli ailesini tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Muhteşem bir yarışma oldu. Gerçekten güzel oldu. İnşallah siz de benim gibi düşünüyorsunuzdur. Güzel vakit geçirmişsinizdir.
Evet. Çok güzel oldu. Bizim için bir aktif oldu, bir eğlence oldu, bir hatıra olarak internette izleyeceğim ben bunu.
Tamam.
Arkadaşlarımla da paylaşacağım bir ana olarak.
Harikasınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sevgiler sunuyorum. Yeniden görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Ailem Bilir'in bugünkü bölümünün sonuna geldik. Akıncı ve Karadereli ailesinin mücadelesinde kazanan Akıncı ailesi oldu. Hem Akıncı ailesini hem de Karadereli ailesini canı gönülden tebrik ediyoruz. Bizlere kapılarını açtıkları için, bizleri evlerine misafir ettikleri için çok teşekkür ediyoruz. Ve Ailem Bilir'i noktalıyoruz. Yeniden görüşebilmek dileğiyle mutlu akşamlar. Hoşça kalın.
The sun shines bright as it moves across my face. I feel the light and everything is in its place. Oh, I woke up feeling great. Today was made for me. And life is good the way it should, the way.